Bugün sizleri Medine'nin en kutsal mekanlarından biri olan Mescid-i Nebevi'nin içinde pek az kişinin bildiği gizemli bir pencerenin hikayesine götürüyoruz. Bu pencere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek kabrinin tam üzerinde, Yeşil Kubbe'nin içerinde yer alıyor ve onun semayla bağlantısını temsil ediyor. Bu pencerenin neden ve nasıl açıldığını öğrendiğinizde gerçekten hayrete düşeceksiniz. Kuraklık ve büyük sınav. Hz. Ayşe radıyallahu anh döneminde Medine, eşi benzeri görülmemiş bir kıtlıkla karşı karşıya kaldı. Yağmurlar kesildi, tarlalar kurudu. Susuzluk halkı büyük bir çaresizliğe sürükledi. Defalarca yağmur duasına çıkıldı ama bir damla bile yağmur düşmedi. Medine halkı son çare olarak Hz. Ayşe radıyallahu anh'a başvurdu. Durumu anlatan halk, ne yaptıysak Allah bir damla bile yağmur göndermedi diyerek yardım istediler. Bunun üzerine Hz. Ayşe radıyallahu anh onları dikkatle dinledikten sonra akıllara durgunluk veren bir soru sordu. Siz yoksa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile semanın arasını mı kapattınız? Onun kabriyle gökyüzü arasındaki bağı mı kestiniz? Bu soruya şaşıran Medineliler, Efendimizin kabrini hurma lifleriyle örterek dış etkenlerden koruduklarını söylediler. İşte o an Hazreti Ayşe bu örtünün kaldırılmasını emretti. Tez onu açın. Eğer Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini sema ile buluşturmazsanız gökyüzü size bir daha yağmur indirmez. Yeşil Kubbe'de açılan pencere ve mucize. Medine halkı hemen harekete geçti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek baş hizasında bir pencere açtılar. Açılan bu pencere onun kabrini doğrudan sema ile buluşturuyordu ve mucize gerçekleşti. Tam 3 gün boyunca Medine'ye aralıksız yağmur yağdı. Tüm kuraklık sona erdi ve bu yıl tarihe bolluk senesi olarak geçti. O günden sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin üstündeki ilk kubbede yer alan bu pencere hiç kapatılmadı. Daha sonra yapılan yeşil kubbede de tam bu pencerenin hizasında bir açıklık bırakıldı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini gören iki kişi. Bu pencere doğrudan kabre açılmamakla birlikte içeriden bir başka pencereyle hizalanmış durumda. Kabri görebilen kişiler ise tarihte yalnızca iki kişi olarak biliniyor. 1. Tarihçi Semhudi. 2. Yeşil kubbeye düşen bir güvercini çıkarmak için içeri indirilen bir zat.
Bu iki kişi aşağıya sarkıtıldığında içeriği görme şansı elde etti. Kendisine içeride ne gördüğü sorulduğunda şu cevabı verdi. Balık sırtı şeklinde yan yana dizilmiş üç kabir ve üzerlerini örten ince sarı bir toprak gördüm. Bu ifadeler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh ve Hz. Ömer radıyallahu anh'ın kabirlerine dair nadir bilgilerden biri olarak tarihe geçti. Yeşil Kubbe'nin tarihi ve inşası. Yeşil Kubbe'nin tarihi oldukça eskidir. İlk olarak 1279 yılında Memlük Sultanı 1. Baybars tarafından inşa edilen bu kubbe, Osmanlı padişahları tarafından defalarca yenilenmiştir. Kubbenin en bilinen restorasyonu Sultan II. Mahmud ve Sultan Abdülmecid dönemlerinde gerçekleşmiştir. İlk inşa edildiğinde yeşil renkte olmayan bu kubbe, Sultan 3. Mustafa döneminde yeşile boyanmış ve bu rengiyle ün kazanmıştır. Ancak ilginç olan şudur ki bu restorasyon çalışmalarında dahi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri ile sema arasındaki pencere asla kapatılmamıştır. Çünkü bu pencerenin açık olması tarih boyunca Medineliler tarafından büyük bir öneme sahip olmuştur. Yeşil Kubbe'nin manevi önemi ve gizemli olaylar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini sema ile buluşturan bu pencere hakkında birçok farklı rivayetler bulunuyor. Bunlardan biri, geceleyin Yeşil Kubbe'den yayılan mistik bir ışık olduğu yönünde. Bazı tarihçiler geceleri kubbenin içinden gelen hafif bir ışığın varlığından bahsetmişlerdir. Ancak bunun fiziksel bir olay mı yoksa manevi bir durum mu olduğu kesin olarak bilinmemektedir. Dua ve kabir bağı. Bir diğer ilginç olay ise bazı kimselerin bu pencere aracılığıyla dualarının kabul edildiğine inanmalarıdır. Yüzyıllardır Medine'yi ziyaret eden bazı Müslümanlar bu pencerenin altında dua edip yağmurun yağdığını, hastalarının şifa bulduğunu veya manevi bir huzur hissettiklerini anlatmışlardır. Yeşil Kubbe'deki pencerenin sırrı. Bugün hala Yeşil Kubbe'nin üzerinde bu pencere açık tutulmaktadır. İçeriye kuşların girmesini önlemek için tel örgü çekilmiş olsa da pencerenin kendisi hiçbir zaman tamamen kapatılmamıştır. Çünkü bu pencere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gökyüzüyle sema ile olan bağını temsil etmektedir. Bu pencerenin mistik atmosferi Mescid-i Nebevi'yi ziyaret edenleri derinden etkiliyor. Orada bulunan herkes bu kutsal mekanda manevi bir huzur hissettiklerini ve kalplerinin farklı bir şekilde yumuşadığını ifade ediyor.
Gizemlerle dolu bu pencere yıllardır insanları hayrete düşürmeye devam ediyor. Medine'ye yolu düşen herkes bu kutsal mekanın sırrını keşfetmek ve manevi atmosferi hissetmek için Mescid-i Nebevi'yi ziyaret ediyor. Eğer bir gün siz de Medine'ye giderseniz Yeşil Kubbe'nin tepesinde semaya bakan bu pencereyi mutlaka hatırlayın. Çünkü o pencere tarih boyunca gökyüzüne açılan en anlamlı kapılardan biri olmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrine girildiğinde selam vermek için şu adımlar izlenmelidir. Mescid-i Nebevi'ye edeple ve dua ederek girilir. Genellikle Allah'ım bana rahmet kapılarını aç duası okunur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin bulunduğu alan Ravza-i Mutahhara olarak bilinir. Buraya saygıyla ve sükunetle yaklaşılır. Kabri şerifin önüne gelindiğinde şu şekilde selam verilir. Esselamu aleyke ya Resulallah, Esselamu aleyke ya Nebiyallah, Esselamu aleyke ya Habiballah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri yanında sırasıyla Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kabirleri de bulunmaktadır. Onlara da şu şekilde selam verilir. Hazreti Ebu Bekir için Esselamu aleyke ya Ebu Bekir radıyallahu anh. Hazreti Ömer için Esselamu aleyke ya Ömer radıyallahu anh. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam getirildikten sonra kendisi ve tüm ümmet için dua edilir. Orada özel dilekler ve dualar edilebilir. Selam ve duaların ardından aşırı kalabalık yapmadan edeple bölgeden ayrılmak gerekir. Bu ziyaret büyük bir manevi fırsattır. Saygı, huşu ve edep içinde gerçekleştirilmesi tavsiye edilir.